Şimdi ise size okundu bilgisi istemeyi göstereceğim. Yeni e-posta seçeneğini yine oluşturuyorum. İlgili kişileri buradan seçeceğim. Müslüm Güzel'e göndereceğim. Konu Excel eğitim saatleri olsun hakkında. Sadece başlığı yazdım. Seçeneklere gidip okundu bilgisi istiyorum ve ardından da gönder düğmesine basıyorum. Yine okundu bilgisi toplu mesajlarda eğer gerekmiyorsa kesinlikle kullanmamanızı tavsiye ederim. Eğer bin kişiye mesaj atıyorsanız ve hepsinden okundu bilgisi gelirse bu e, yine mesaj trafiği olacak ve gelen kutunuzu yorabilecektir. Sizi bunları silmeye zorlayabilecektir. Ama eğer gerekiyorsa, yani kişiler bu mesajı okuyup okumadıklarını takip etmek istiyorsanız okundu bilgisi iste seçeneğini ayarlayabilirsiniz. Ayrıca gönderdiğiniz serverlarda kişiler okundu bilgilerini istem dışı göndermeyebilirler ama domain içinde genelde bu otomatikman dönen seçeneklere göre ayarlanmıştır ama kullanıcı isterse okundu bilgisini göndermek istemeyebilir. Bu yüzde yüz okundu anlamına gelmez. Teslim bilgisiyle kullanıldığında sizin için daha anlamlı olur. Posta ulaşmıştır ama kişi okundu yanıtını size göndermemiş olabilir. Tabii ki bir kurum içinde çalışırken bunların e, sağladığı avantajlardan faydalanıldığını kurum çalışanları bildiğinde e, okundu bilgisinin karşı tarafa gitmesine olanak sağlayacaktır. E, burada nasıl bir avantaj sağlarız başka? E, ilgili yirmi kişiye mail attım ve okundu bilgilerini gördüm. on sekiz kişi okundu diye döndüğünde ben on sekiz kişinin konu hakkında bilgi sahibi olduğunu görürüm. Eğer diğer iki kişiye mesaj ulaşmamış veya herhangi bir şekilde Outlook'larını kullanma imkanları olmadığını varsayarak ilgili kişilere te- telefonla da ulaşıp e, yirmi kişiyi aramak yerine iki kişiyi arayarak zamandan kazanma olanağı da sağlarım. Mesajı gönderiyorum bu arada. Karşı taraf mesajı aldıktan sonra eğer e, yanıtlarsa biz de sonucunu ekranımızdan görebileceğiz. Hemen diğer ekrandan makineni, makineyi açacağım ve cevabı göndereceğim. Bakalım bizim bilgisayarımıza düşecek mi? Şu anda okundu bilgisini karşı taraf gönderdi. Bakalım bizim bilgisayarımıza düşecek mi? Gördüğünüz gibi gönderdiğim konu başlığının önünde read yazısıyla okundu mesajı geliyor. Hemen açıyorum. Gördüğünüz gibi burada cevabı mesajın gittiği zaman ve kişinin okuduğu saati mesaj içinde görebiliyorum. Gayet doğru kullanıldığında anlamlı sonuçlar verecektir. Teslim bilgisi için de buna benzer bir mesaj gelecektir.